Selamlar arkadaşlar. Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Yepyeni bir release haftasında yine sizlerleyiz. Ciddi ciddi acısıyla tatlısıyla geçiyor ömür. Yeni şarkılar çıkıyor ve biz her hafta bunlara bakıyoruz. Ben bu seriye ilk başladığım günü hatırlıyorum. Klasikleşmesine 6 hafta var falan diyorduk. Klasikleşeli 6 haftayı geçti. Bu sene YouTube'da sizinle beraber çok fazla süre geçirdik ve bu süreyi benimle paylaştığınız için teşekkür ederim. Ben sizinle konuşmayı, muhabbet etmeyi seviyorum. Bu hafta da yeni çıkan şarkılara yine birlikte bakacağız efendim. Buyurun geçelim. Bu hafta tamamen keyfi bir şekilde repertuardan yeni çıkan şarkılara bakasım geldi. Sizlerle beraber Türk mutfağından neler çıkmış gelin bakalım birlikte. Benim su içmem lazım ya, durun. Aga valla bu arada video çekeceğim falan diye ben su içmeyi unutuyorum. Dudaklarım falan çatlıyor işte ediyor. Su içmeyi unutmayın ya, vücudun ihtiyacı var. Ah valla iç organlarım mutlu oldu ya. Ekin Ege, buradan sevgiler saygılar. Beastie Boys Freestyle'la başlayalım.
Beastie Boys in the fucking speed. Geçmiş gelecek arasında yaparım icat. Derbeder bir piç gibi beatimdeki king. Yerim pow pow ağzınıza veririm dik pow. Oldum derbeder.
Evet, bu haftaya ağzımıza bir dik verilerek başladık. Bu çok cool olmadı ama devam edelim.
Çünkü onlar çok eskiden batmış çürük gemiler. Pow. Onun da eline bak, her şeyi çevirip götüne tak. Flow bak, gözüme kan sikerim atarım ruhuma kan. Pa, pa.
Gülüşümün sebebini açıklayacağım biraz. Bugün de tam bir Reels izledim, tamam mı? Babanla birlikte araba sürüyorken Türkçe rap çalmıştır diye.
Al bu kolunu götüne sok.
Bu Reels'i bilmiyorum, belki de siz de görmüşsünüzdür. Hani keşfetimiz aşağı yukarı aynıdır gibi düşünüyorum sizle. Biraz ahlaksız sözler ama bunu tabii ki biz rap müzikte yer vereceğiz. Rap müzik sokaktan çıkma bir şey olduğu için insanlar olmadığı ya da medyaya göstermeye çalıştığı kişi gibi değil de bu tarz böyle gerçek ve daha samimi olmalarını şaka bir yana biz daha çok severiz. Bu yüzden Ekin Ege çok çok iyi, çok iyi. Benim bu hafta merak ettiğim şarkılardan Ohash ve Şehinşah'ın Peak Point isimli şarkısına bakalım.
Yaşatır rapim peak point. Hedefin adı Shaolin.
Bu kısmı da ben Instagram hikayelerinde görmüştüm. Maalesef bazı şeyleri yakalıyoruz arkadaşlar. O kadar da her şeye de ilk defa da bakamıyorum ama cidden genel kesit olarak ilk defa bakacağız. Şarkının beatinden biraz bahsedelim. Ben beatini özellikle çok sevdim. Hani ağızda güzel tat bırakan beatlerden deriz ya. Ha işte tam öyleydi. Biraz daha dinleyip daha yorum yapmak istiyorum. Bu şarkıyla ilgili bir eleştiri de gördüm. Bakalım ben de katılacak mıyım onu da merak ediyorum.
Yanlışlar asla unutulmaz ama bence para gerçek bana destek.
Güzel ya, büyük kesitlerin konulması falan benim biraz daha hoşuma gitti. Daha çok dinlemeyi severim. Kısacık bir yeri dinleyince bence daha az keyif alıyorduk bu arada. Siz de katılacak mısınız? Yorumlar kısmında belirtin. Gördüğüm eleştiri şuydu arkadaşlar benim. Rap müzikte yazılı olmayan bir kural vardır. Eğer Şehinşah'la birisi şarkı yapıyorsa o şarkıdaki en iyi performans Şehinşah'ındır. Fakat bu şarkı ezber bozan bir şarkı olmuş şeklinde bir yorum görmüştüm ben. Ben Ohash'ı zaten beğeniyorum. Onun o olgunluk pelerinini omuzlarına geçirdiğini falan gözlemliyorum. Bu benim hoşuma da gidiyor. Bu şarkıda da taş gibi okumuş. Şehinşah'ı Benim eleştirmeme çok gerek var mı bilmiyorum ama böyle onun da hani sözlerindeki özgüvenle falan bakıyorsunuz. Ben o biraz daha uçan kaçan Şehinşah'ı gördüm sanki burada. Hani benle uğraşılmaz, bunu biliyorsunuz zaten falan gibi böyle güzel özgüvenli sözler falan gördüm. Biraz uçan kaçan hoşuma gitti o da. Çakal Gangsta Life. Gangsta Life şarkısını Çakal'dan dinleyeceğiz arkadaşlar. Öğrenelim Gangsta Life nasılmış acaba, onu mu anlatacak?
Bagaj diyorsun keleş, ediyorsun ateş. Gördüğümü mü bileyim, dinlediğimi mi kardeş? Bize hiç inandırıcı gelmiyorsun kardeş. Vefa denen ağır yüktür, taşıyamadın kardeş.
Ya değişik duygular içerisindeyim. Bir tarafım diyor ki Gucci göm burayı. Bir tarafım diyor ki abi saygı duy. Şimdi şöyle, biz çok fazla farklı Çakal'la karşılaştık. İlk başta hafif keko gibi görünmeye çalışan, üstünü çıkartan klipler çeken ama zayıf olan Çakal'ı gördük. Daha sonra Çakal'ın bir yakışıklı dönemini gördük. Kaslandığı, saçlarını falan uzattığı, güzel eğlenceli takıldığı. Bu şarkıda ise daha eski okul bir Çakal'la karşılaşıyoruz falan, işte böyle kardeş, hani sanki sokaktan gelme çok delikanlı okuyuşlarını falan görüyoruz. İşte kafese de girerim eğer yeni olursa. Ben kesinlikle geri durmam, korkmam, çekinmem falan gibi sözler. Ya ben açıkçası böyle şarkıları daha farklı kişilerin yapması taraftarıyım. Çakal'a bence o yani zenginin parayı yiyorum havası daha güzel gidiyor. Ki para yemek de yakışıyor bence adama. Adam bunu havalı falan gösteriyor. Amerika'da takılması, yaşadığı lifestyle, Instagram'ı falan. O yüzden ben bu şarkıyı Çakal'dan duyunca çok fazla yakıştırdım desem yalan olur yani.
Sırtımda yara var, emanet izleri, en illegal tarafımı senden gizledim.
Sırtımda emanet izleri falan. Ya şimdi bunu bilmiyorum. Yorumda yapamam ama ben de hiç öyle düşünmüyordum yani.
Ömrümü çürüttün gangsta life. Sokakta önemli değil tabi insta like naga.
Bir de ne bileyim hani Çakal'ın işte sokaklarda önemli değil insta like falan demesi bana biraz ironik geldi. Böyle klipte çok fazla zaten şey havası var, onu alıyorsunuzdur. 2000'lerin başında insanlar biraz daha derdoydu. Profil fotoğrafları böyle kalbi sökülmüş adam, kadın arkada böyle kalbini sürüklüyor. Bunu biliyorsunuzdur, gözünüzde canlanmıştır. Abi dürüst olacağım. Müzik kulağa geldiği şekilde bence kesinlikle güzel ama böyle gerçek hissettirmiyor. İşte yani yaşamıyorum yani bunu Çakal'dan dinleyince ben yaşamadım. Sokakları bir Drake anlatır, bir de Kendrick Lamar anlatır. Size hissi farklı geçer ya işte. Biraz o misal oldu bende. No 1 Koyu Siyah Gibi.
Biraz aklım karışık benim, kötüye çalışır. Çünkü yatıştırmam gerek can çekişme savaşı. Yoruldum şu yaşamak, ben hep denedim.
Geçen şarkının üstüne gelmesiyle beraber bir şarkıdan o gerçek hissi almanın falan farkını belki de görürsünüz burada. No 1'den yine güzel bir şarkı bu arada. Bunun hakkını vermek lazım. Ama bu şarkıları da böyle çok fazla dinlemek arkadaşlar sizin moralinizi falan da bozabilir ha bu arada. Burada manifest falan gibi de yapmak istemiyorum ama hayatınızı biraz da neye yönlendirirseniz o açıdan güçlenir. Demek istediğim nokta nedir? Demek istediğim nokta biraz yaralı şarkılar. Ben onlardan biraz uzağım. Yaralı olduğunda açıp dinler misin? Evet. Maro White? Hayır, öyle birisi yok. Artık Maruf o arkadaşlar. Maruf Şıkıdım'a bakalım.
Baby, I don't wanna more. Break up.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım.
Bu şarkıda altyapı olarak cidden Türk hissettiriyor falan. Böyle ben sentezlemeleri seviyorum. Bir saz melodisini daha günümüz modern şarkılarında böyle sentezlemek falan hoştur. Oynama şıkıdım şıkıdım da akılda kalacak bir sözdür. Bunlar falan önemlidir yapılan bir şarkıda. İmaja falan baktığımızda imaj falan da önemlidir. Future misali Kürtler geçirilmiş. Ben az önce Kürtler mi dedim? Bir verse'de bakmak istiyorum ya.
She want me not just for fun, Nina, but my drip too hard.
İngilizce şarkı.
If I had a chance to choose, you choose someone. I want her to be happy.
Güzel. Güzel chill bir şarkı. Bekom kalabalık. Bekom benim bu sene Hefe ile birlikte favorilerimden. All Star'larımdan hatta. Öyle diyeyim Türkçe rapte. Kalabalık merak ediyorum.
Başarımı kaldırdım çukurdan yüksek binalara. Seyrederim gökyüzüne yeşil kafam.
Abi çok güzel okuyuşlar, çok da güzel sözler de en nefret ettiğim altyapı geliyor. Bak bunu hissediyorum alttan alttan. It it tık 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 biliyorsunuz hiç gelemiyorum, sevmiyorum.
Sen sevmiyorsun diye yapmasın mı adamlar?
Yapsınlar abi. Bu bir sakız çiğnemeye tikiniz olması gibi bir şey. Adamlar sakız dinlemeyi çok sevebilir. Senin sakız çiğnemeye tikin olabilir, anladınız mı? Obsesif kompulsif bozukluğum afrobeatler.
Değiştirdi çoğu dostlarımı zaman kalan benim aynı yolum devam olur. Eserim ben ölünce sana kal.
Abi çok da güzel okuyorsun da. Dişlerim kamaşıyor resmen şarkıyı dinlerken ya. Abi o kadar gelemiyorum. Ben de arkadaşlar psikolojik sorunlarım var. Dinleyemiyorum. Lia Shine Beni Güvenmek Öldürdü.
Gördüm kim dost kim düşman, yıkıla yıkıla yaşar mı insan? Ben mahkumum, gözlerin zindan, kaçmak bile istemedim bir an. Dostum beni güvenmek öldürdü, sırtım tam katilime dönüktü.
Lia Shine'ın biraz update almadığından falan ben şikayetçi olmuştum geçmişte. Hani sürekli aynı anime çizimleriyle beraber aynı kapaklar, aynı flow'lar, aynı ritim falan gibi şeyler yapıyordum. Burada mesela bambaşka bir ritim. Barlar falan kuvvetli açıkçası. Güven problemleri, hayatın gerçek yüzüyle biraz boğuşmakla birlikte anlatılan daha gerçek gelen sözler. Geçerli şarkıdır. Baktığımda yine dinlendirici tatlı bir şarkıydı ya. Böyle nefret ettiğim falan şarkı hiç olmadı bu haftada. Bir ara o yaz dönemi neydi arkadaşlar öyle ya. Her hafta her hafta iğrenç iğrenç işler dinliyorduk. Ben bir tek Çakal'ın şarkısının ismini yakıştıramadım. Yani böyle Gangsta Life falan şarkının ismini duyduğunuzda bile bir farklı geliyor yani bana, yalan söyleyemeyeceğim. Onun dışında haftanın yıldızlarını Ohash Şehinşah'ın şarkısıyla da diyebilirim. Keşke herkes en çok benim istediğimi yapsa. Yani sizin istediğinizi yapsa, değil mi? Bugün çıkan şarkılar hakkında sizin düşünceleriniz neydi? Siz de söylemekten çekinmeyin. Bu hafta çok video attım. Evet, bunun farkındayım. Hatta dün birisi yorum attı ve dedi ki bütün videolarını hype bastım. Hype basma hakkım kalmadı dedi. Senin canın sağ olsun be adam. Senin güzel yüreğin yeter. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
I can't believe I got night. I just realized I was high. I was 17 on the mic. I'm trying to be caught in that mic.
Keep it up.